Bize gelsen de gitme bu saatte çiftliğe.
Yok, gidip üstüm başımı değiştirmem lazım. Sabah gelirim yine. Sen eve mi gidiyorsun? Bihter'i aramayacak mısın? İyi misin? Nihal'in yanında çok sıktın kendini. Sinirlerin gerildi. Toparlan biraz, kendine gel. Sonra Bihter'i ara Adnan. Nihal'in dediği gibi, geçen her dakika aleyhinize işliyor.
Ne diyeceğim ona? Kafamda cevaplanmamış sorular varken nasıl bakacağım yüzüne? Ceza makbuzu gerçekti. Bihter oraya gitti.
Adnan, sen kendini işkence ediyorsun. Bu soruların cevabını ancak Bihter verebilir sana yahut Behlül.
Hazır değilim hiç. Onunla yüz yüze gelmeye cesaretim yok. Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de kalkayım artık. Aşağı ineyim. Çetin merak etmiştir.
Bence de.
Adnan'a karşı incinen gururunu kurtardın. Ama bu tavrını sürdürürsen yakında ayaklar altına almak zorunda kalırsın. Bu da sana hiç yakışmaz. Aklını başına topla. Bu şansı iyi kullan.
Nerede kaldın? Güvenliğe haber verecektim neredeyse.
Özür dilerim.
Bihter burada değil mi? Hı. Tamam, sormuyorum. Ağzım tamamen kapalı.
Teşekkür ederim.
Evet, tekrar hoş geldin.
Ne diyorum biliyor musun? Şu tatil programımıza Adnan Bey'le Bihter'i de dahil etsek.
Olabilir.
Hem ben ortam bu kadar karışıkken onları yalnız bırakmamış olurum. Hem de biraz uzaklaşmış olurlar sorunlarından. İyi gelir onlara da.
İyi fikir.
İhtiyaçları var buna. Birlikte gidersek benim de gözüm arkada kalmaz. Kendimi daha iyi hissederim. O zaman daha iyi vakit geçirebiliriz diye düşünüyorum.
Düşüncelerine aynen katılıyorum. Adnan Bey'le konuşacağım.
Aa, hemen değil. Nihal hastaneden çıksın önce. Bir kafaları dağılsın. Söyleriz nasıl olsa.
Sen ne zaman uygun görürsen o zaman öyleyse. Ben bıraktım zaten kendimi. Rüzgarınla nereye uçurursan oraya gidiyorum.
Alo.
Anca arayabildim.
Nihayet bırakabildin nişanlının elini.
Nihal ameliyat oldu.
Biliyorum, aldım haberlerini. Başucunda bekliyormuşsun.
Başka ne yapabilirim Bihter?
Yanıma gelebilirsin mesela.
Yapma ne olursun.
Şimdiye kadar özgürlüğümüze hiç bu kadar yaklaşmamıştık. Bir kapı aralandı. Sonuna kadar açmak senin elinde. Ben her şeyi ayarlıyorum. Miami'de bir ev buldum bile. Herkes oradayken gel konuşalım. Planlarımızı yapalım iyice.
Gelemem. Kapıda gazeteciler var. Peşime takılırlar, yeniden alevlenir ortalık.
Bütün dünya tutuşsun isterse. Umurumda değil. Çabuk buraya gel Behlül, bekliyorum.
Amcamlar gitti. Nihal'in yanında ben kalıyorum.
Şöyle söylesene. Benim ne halde olduğumu biliyor musun? Onun değil benim yanımda olman lazım. Ondan daha çok benim ihtiyacım var sana. Benimsin sen, onun değil.
Sakin ol lütfen. Sakin ol.
Seni yanımda istiyorum ben. Seni görmek istiyorum. Yorgunum Behlül. Bitkinim. Lütfen gel. Lütfen seni görmem lazım. Hemen gel. Lütfen.
Dikkat çekiyorum. Kapatmam lazım.